Hı?
Ne oldu bebeğe? Bebeğe ne oldu? Ateşi mi var?
İki.
İki mi?
Hı?
Hadi hadi hemen muayene et bebeği, çabuk. Muayene et.
Hı?
<gasps> Kaç? Kaç çıktı ateşi?
Üç.
Üç mü?
Hı?
Bir daha bak bakalım.
Aç. O, o, acı.
<gasps> Çok mu ateşi? Hemen iyileştir ona, şurup.
Hı, acı, acı, acı.
Şurup vermelisin ona, şurup vermelisin.
Hı, acı, acı, acı.
Acı mı? Ne acı?
Hı, acı. Hı, acı.
Acı mı yedi bakalım? Bakalım ateşi kaçmış. Ver bakalım, ben bakayım, ver. Bakalım ateşi kaçmış. Önce sana da bakalım mı?
Hı?
Senin de ateşin kaç? Bakalım bir saniye.
Anne.
Hadi koy bakalım. Aa, sen de mi hasta oldun? Aç bakalım ağzını. Tut ağzını, kapat ağzını. Kapat, tam kapat, tam. Kapat ağzını, kapat. Bakalım, kapat. Kapat ağzını. Açarsan olmuyor ama.
Hı?
Tamam, senin ateşin güzel. Bir de bebeğinkine bakalım.
Bebek.
Evet. Aç. Sen de bebeğinkine bak. Ateşine bak bakalım bebeğin. <gasps> Ne oldu? Ötüyor mu? <gasps> Bebeğin ateşi otuz yedi.
Tü, tü. Anne, tü, tü, tü.
Evet, öttü. Gördün mü, ses çıkıyor ondan. Bebeğin ateşi çok yüksek.
Hı?
Çabuk hemen önce ona masaj yap. Önce masaj yap bebeğe. Hiranur, onu bırakır mısın? Önce masaj yap bebeğe. Bak bebeğin ateşi çok var.
Hı.
Bebeğine masaj yap. Yap bakalım.
Oldu.
Oldu mu? Tamam, şimdi şurup içirmen lazım bebeğe. Çabuk şurubunu içir bebeğin.
Anne aç, aç.
Hayır, açılmıyor bak, bu açılmıyor. Böyle dökeceksin, içireceksin.
Hı?
Evet, şimdi al kaşığını da, kaşığını da al. İçir bebeğine. Döktün mü? İçir bakalım biraz.
Aç, aç. Ee,
Ama sen şu an döküyorsun şurubu böyle, kaşığı böyle böyle yapıyorsun.
ee.
Şurubu döküyorsun ama. Koy.
Bebek.
Aa, niye bağırıyorsun hasta bebeğe?
Bebek.
Aa, hasta bebeğe niye bağırıyorsun sen? Bağırılır mı hasta bebeğe? <gasps> Niye sinirlendin? Neden sinirlendin? Bak bebek iyileşti. Ne diyor? Bak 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 Hiranur, ben iyileştim.
Anne. Hı?
İyileştim ben. Bir daha beni hasta etme. Bana bağırma, olur mu?
Hı?
Yoksa ben seninle küserim, oynamam seninle.
A.
Ama ben almak istemiyorum. Ben iyileştim.
A. A.
İyileştim ben. İyileştim. Döverim seni yoksa, ben iyileştim. Hayır, istemiyorum. Ben iyileştim, istemiyorum. İyileştim ben. Aa! Yere düştüm ya. Ben yere düştüm senin yüzünden. Hayır, ben bir daha seninle oynamayacağım. Hayır, gidiyorum ben, oynamayacağım ben seninle. Tamam, açıyorum ağzımı. Bak bak bak, seninle oynamak istemiyor. Zorla onu hasta edeceksin. Gördün mü? Gidiyor bebek, gidiyor. Oynamayacak seninle. Küstüm ben seninle Hira. Oynamayacağım artık. Bırak peşimi. Bırak bebeği. Hira bırak. Bırak, oynamayacak seninle. Oynamayacakmış, oynamayacakmış. Bebeğin kafasını koparacağız şimdi. Oynamayacak seninle. Bir daha oynamayacak o bebek seninle. Hayır, küstü sana, küstü küstü. Tamam, oynamıyoruz. Kapatıyoruz.